Değerli arkadaşlar, bu videomuzda asenkron motorlarda kayma konusunu işleyeceğiz. Asenkron motorlarda kayma konusunu anlatabilmek için hızlardan bahsetmek gerekir. Bildiğiniz üzere iki tane hız var asenkron motorlarda. Bunlardan birincisi e, senkron hız. Nasıl oluşuyor senkron hız? E, stator sargılarına üç fazlı alternatif gerilim uyguluyoruz. Burada bir e, döner manyetik alan meydana geliyor. Döner alan hızı. Bu hıza e, senkron hız da diyoruz. E, senkron hız N S harfleriyle gösteriliyor ve şu an ekranda olan formülle bulunuyor. Bu formülü inceleyecek olursak senkron hız eşittir yüz yirmi çarpı frekans bölü iki P yani kutup sayısı, birimi devir bölü dakika olarak e, veriliyor bize, çıkıyor. E, senkron hız yüz yirmi sabit sayımız, frekansımız ve kutup sayımız. O zaman senkron hız frekansla doğru, e, kutup sayısıyla ters orantılı olarak değişiyor. Senkron hız döner manyetik alan hızda diyoruz veya döner alan hızda diyoruz. Stator sargılarında oluşuyor. Ve dikkat ederseniz ölçerek değil de hesaplayarak ne yapabiliyoruz? Senkron hızı bulabiliyoruz. Bir diğer hızımız ise rotor hızı. Rotor hızını da e, ölçerek buluyoruz. Mildeki hızdır rotor hızı. E, milden ölçerek buluyoruz. Neyle ölçüyoruz? Turmetre denilen cihazla ölçüyoruz. E, turmetre işte şekildeki gibi şu bölgeyi e, motor miline akuple edersek, bağlarsak ya da e, temas ettirirsek e, burada ölçülen hız bize rotor hızını verecektir. Rotor hızını da N R sembolüyle gösteriyoruz. Gene birimi devir bölü dakika. İşte bu iki devir sayısı arasındaki farka kayma diyoruz. Kaymayı iki şekilde ifade ediyoruz. Yani buluyoruz. Birincisi devir cinsinden kayma. Normal iki e, rakamı birbirinden çıkaracağız. Senkron hızı rotor hızlarından çıkartırsak kaymayı devir cinsinden bulmuş oluyoruz. İkincisi ki devir cinsinden kayma şu an ekranda, senkron hızdan rotor hızını çıkararak e, devir cinsinden kaymayı buluyoruz. İkincisi yüzde cinsinden kayma. Burada aşağıdaki e, formülü kullanacağız. Nedir bu formül? İşte senkron hızı da rotor hızı arasındaki farkı tekrar senkron hıza oranlayacağız. Yüzde de çarparsak yüzde olarak bu değeri bulmuş oluyoruz. Senkron hızdan rotor hızını çıkartıyorum. Tekrar senkron hızına oranlayıp yüzde çarparsam yüzde olarak kayma değerini bulmuş oluyorum. Örnek sorularla bunu daha iyi pekiştirelim. <clears throat> Ee, dört kutuplu bir asenkron motor elli hertz iki yüz yirmi voltluk şebekeye bağlandığında boş çalışma rotor hızı bin dört yüz elli devir bölü dakika olarak ölçülüyormuş. İşte bunun senkron hızını devir ve yüzde cinsinden kayma değerlerini hesaplamamızı istiyorlar bizden. Ee, bize verilen değerler nedir? İşte iki P yani kutup sayısı dört, e, motor uygulanan gerilim iki yüz yirmi volt, frekansımız elli hertz ve rotordan ölçülen turmetre ile ölçülen değer bin dört yüz elli devir bölü dakika. E, çözüm için e, senkron hızı soruyor bizde ilk önce. Senkron hız yüz yirmi çarpı frekans bölü iki P idi. İşte yüz yirmi sabit sayımız, frekansı buraya yazdık. Kutup sayısında buraya yazdık. Sonuç bin beş yüz devir bölü dakika çıktı. Bu senkron hızdır, döner alan hızı dediğimiz. Bunu bulduktan sonra yüzde cinsinden kaymayı bulabiliriz. İşte e, senkron hızdan rotor hızını çıkarıp tekrar senkron hıza oranlayıp yüzde çarpıyorum. Bu işlemi yaptığımda ki senkron hızım bin beş yüz, rotor hızım soruda verilmişti. Tekrar bin beş yüz oranlayıp yüzde çarparsam yüzde üç gibi yüzde cinsinden kaymayı bulmuş oluyorum. Devir cinsinden kayma daha kolay. İkisinin farkını alıyorum. bin beş yüzden yani senkron hızdan e, soruda bana verilen turmetre ölçülen değer bin dört yüz elli çıkarırsam elli devir bölü dakika olarak sonuca ulaşmış oluyoruz. İkinci örnekten de bir gerçek e, etiket değerinden faydalanarak yapalım. Deseler ki bize bir asenkron motorun işte şekildeki gibi etiket değerini verseler, etiket bilgilerini. E, bu motorun deseler e, kayma değerlerini hesaplayınız. Hemen etiket değerinden ilk bakacağım değer bunun rotor hızıdır. E, buradaki etiketteki rotor hızı e, tam yükte çalışmadaki rotor devir sayısıdır. Yani yarı yükte, üçte bir yükte veya boştaki devir sayısı değildir. Tam yükte çalıştığı devir sayısıdır ki tam yükte çalıştığı devir sayısı iki bin sekiz yüz seksenmiş. E, burada dikkat ederseniz e, diğer bilgiler verilmiş ama kaç kutuplu olduğu bize verilmemiş. E, şöyle hesaplayabiliriz bunu. İşte iki bin sekiz yüz seksenin bir üst katı ki iki P ikiyi ben kırmızı yaptım. Rotor devir sayısı etiket değerinde göreceğiniz gibi iki bin sekiz yüz seksen. Bunu buraya yazdık. iki bin sekiz yüz seksenin bir üst katı üç bindir. üç binde hesaplama yapılırsa e, rotor devir sayısı iki bin sekiz yüz seksen bir üst katı olan üç bin iki kutuplu döner manyetik, e, bir asenkron motorun döner alan hızı olmuş olur. Yani iki kutupluysa döner manyetik alan üç bin, dört kutupluysa az önceki soruda hesapladığımız gibi bin beş yüz devir bölü dakika olarak senkron hızı ele almalıyız. Burada ayrıyeten hesaplamaya gerek duymadık.
Yine senkron hızı hesapladık. üç bin formülden hesaplarsak ki iki P'yi ben bu şekilde kabul ettim. iki bin sekiz yüz sekseni gördüğüm için iki P'yi iki kabul ettim. Yoksa etikette bu değer yoktu. Yüzde cinsinden kaymayı gene formüle oranlayıp hesaplarsak işte üç binden iki bin sekiz yüz sekseni çıkarıp üç bin oranlayıp yüzde çarptım. Yüzde dört olarak buldum. Devir cinsinden kaymayı ikisinin farkını aldık. üç binden iki bin sekiz yüz sekseni çıkardık. yüz yirmi devir bölü dakika olarak bulmuş oluyoruz. O halde bize verilen değerlerle de bulabiliriz. Veya herhangi bir asenkron motorun etiketine bakarak tam yüklü çalışmadaki kayma değerlerini ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Bir asenkron motorun etiketine bakarak boşta çalıştığı e, kayma değerini, boşta çalışırken oluşan kayma değerini bulamayız. Mutlaka turmetre ile ölçmemiz lazım. Etiketteki değer her zaman söylediğimiz gibi tam yükte çalışma değerlerini bize verir. Bu videomuzda e, kayma değerlerini nasıl bulacağımızı, kaymanın ne olduğunu ve asenkron motordaki devir sayılarının nasıl bulunacağını anlatmaya çalıştık. İnşallah başarılı olmuşuzdur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buradaki adreslerden elektrikbilgisi nokta com, e, Facebook'tan Elektrik Bilgisi adlı sayfamıza ve bu adresten de diğer videolarımıza ulaşabilirsiniz. E, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. İyi günler diliyorum.